<laughs> Hazır mısın?
Ben hazırım. Sen kendine bak.
Ben tırsıyorum.
Bak bakışa baksana.
Arkadaşlar merhaba. Gofreti banyo yaptıracağız kedimizi. Normalde kediler banyo yapmaz, yaptırılmaz, hastalanır ama Gofret'in başındaki tüy dökülme sorunu yüzünden özel şampuanla banyo yaptıracağız. Ve ilk defa yaptıracağız. Biraz korkuyoruz bizi çizer mi, tırmalar mı diye. Nurettin her şeyi göze aldı. Ben tırsmam da.
Tamam mı?
Su hazır şu an.
Gel bakalım.
Normalde burayı çok seviyor Gofret ama şu an hiç güvenmiyorum. Kediler suyu sevmez çünkü.
<laughs> Anne.
Ne anne? Ben sana dedim çok zor olacak diye. Oluyor.
Dur dur. <laughs> Anne.
Tırsıyorum.
Ya tırsma diyorum, ben tutuyorum. Oğlum oğlum.
Gofret, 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 gofret. Annem, annem, annem. Kuzum benim. Kuzum, kuzum.
Tamam, kafaya çok tutma.
Kafaya çok tutmuyorum. Suyu biraz daha serinleteceğim. Şey getir. Şampuanı. Kediyi yakmayalım.
Veriyorum ben. Ha, orada mı?
Burada burada.
Bıcırım, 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 bıcırım.
Anne tut. <laughs>
Oğlum tut tut da. Nereye kadar tut? Biz kedi mi yıkadık?
Hayda anne tutman lazım. Bu gidiyor gidiyor.
Tamam, tamam, tamam. Gofret, gofret, gofret. Bir kedi... Iy, tırnaklarını bari kestirseydin ya kedinin.
Dur bir anne sen, ben tutuyorum. Tamam sakin ol. Oğlum. Gofret gel.
Bu ne ya?
Gel.
Ver ya şunu.
Bastırmalı. <laughs> Dök sırtına. Bırak.
Hmm.
Bırak, çok dökme.
Oğlum benim miniğim.
Heh.
Oh. Ah, bu su iyi bence şu an.
Heh tamam.
Özellikle şu bölgesini yıka. Vücudunda yok çünkü.
Tamam bırak.
Kulağına kaçırmadan.
Kulaklara kaçmazdı.
Kuzu.
<laughs> Pek çirkin oldun lan.
Gofret. Kulaklarına kaçırma.
Tamam sakin. Bu kadar.
Ah, tamam, seninle birlikte yıkayabiliriz. Sıkıntı yok.
Bu kadar tamam. Tamam o.
Cidden yani bu kedi bakımı, köpek bakımı yapan arkadaşların işi çok zor. Çünkü tırnakları gayet kuvvetli. Heh, oralarını güzelce masaj yap.
Azıcık ıslaman lazım.
Evet. <laughs> Nurettin, oğlum kedi, <laughs> kedi aldın kim dedi yavrum sana? <laughs>
Anne! Su çok sıcak. Toşunum.
Tamam, şu an.
Dur lan.
Getir birazcık ıslayayım. İyi mi şu an? Bence iyi bu su.
Tamam bırak. Azıcık daha şampuan döker misin?
Az döküyorum.
Elime. Tamam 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 tamam.
Gofret bir daha buraya hiç girmeyecek Murat. Çünkü hep gelip gelip buraya yatıyordu. Ne yapıyorsun? Şu iyi mi? Sıcaklık.
İyi, birazcık daha soğut. Dur oğlum.
Kuyruğunu da es geçme.
Islat. Tamam.
Kuyruğuna dokunmayı sevmiyor.
Biliyorum da ıslanması gerekiyor.
Tamam anne, ne yapayım? Beyefendinin temizliğinde şu hale girdiğim hale bak.
Kuyruğunu en sona mı bıraksak acaba?
Tamam bırak. Oğlum. Oğlum. Tamam dur. Göğsünü de yıkayalım azıcık. Dur. Sen kediyi mi yıkıyorsun, beni mi yıkıyorsun anne?
Getir.
Şuraya tut azıcık. Tamam. Tamam dur dur. beş dakika boyunca. Yok. <laughs> Pek çirkin oldu. Gofret oy.
Tamam artık bence yeterli.
Buralarına iyice tüylerin içinden geçmez diye beş dakika boyunca böyle beyefendiye özel masaj yapıyoruz. Bak gördün mü?
Evet.
Orayı hemen belli ediyor. Ah, hayat sana güzel lan gofret.
Tutayım mı üşümesin?
Tut.
Önce vücudunu akıt bir, en sona kafasını bırakalım.
Gofret. Gofret. Balım. Gofret.
Nurettin, bu durumlara düşeceğini hiç düşünmezdim biliyor musun?
Aa! Neyse. Tut kafasına tut şöyle elimin üstünden.
İyi mi?
Tamam. Tamam sakin dur.
Kuyruğuna tutayım, kuyruğuna. Akıt köpüğünü iyice.
İyi de o köpük
<laughs>
o köpük kalması gerekmiyor mu biraz?
Yok.
Hayır, şampuan o.
Hoş. Yet yeterince işte beş dakika boyunca şey yapıyoruz.
Beş dakika olmadı ki daha.
Bir daha
Oldu,
Bir dakika bile
yapalım.
oldu, oldu. Sen ona bakma, oldu, oldu.
olmadı.
<laughs>
İki dakika bile olmadı.
Tamam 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 tamam.
Kafasını kurulayalım. Şey, durulayalım.
Hayır, iki dakika bile olmadı.
Dur bir nefes alsın hayvan.
Tekrar çalmanız gerek.
Tekrar çalacağız bu arada.
Hadi be.
Evet.
O zaman hastane yapmayak kediyi.
Yok yok dur.
Al.
Ne oldu oğlum?
Bence kaçacak yeterli gibi.
Anne kaçsın aa sanki bir keyfimden şu an girdiğim hale bak. Güzel koksun diye yapmıyorum ben bunu. Onun sağlığı için yapıyorum.
Ben bu şorta bir sürü para verdiydim biliyor musun?
Yedir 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 yedir.
Ne bakıyorsun?
Yıkanmış oldu işte.
Tamam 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 tamam.
Oy oy oy.
Tamam gel. Sakin.
Bence her tarafına güzelce masaj. <laughs> Su tutma biraz.
Açamazsın.
Sanki sıkıldı artık yeter.
Anne ne yapayım sıkıl. Tamam lan. Tamam.
Suyu biraz daha seyrelteceğim.
Şortun ağzına tükürdün.
Gofret, iyi misin?
Pek çirkin oldu ya. La dur la.
Yap yap masaj yap bence daha çok.
Doktor hanıma bir daha diyeceğim ki alın şampuan da sizin olsun. <laughs> Bak gofreti banyosunu da yaptırım.
Ya!
İkinizin de duşa girmesi gerekecek.
Nurettin girdi zaten.
Evet ben bir açık açık su açık su üstüne.
Şu halimize bak ya. Al.
Tamam bırak.
Şunun bir resmini al bari şöyle Murat. Bir daha bulamazsın bunu böyle şapşal bir şekilde.
Değil mi?
Karizması biraz çizildi ama.
Oh garibim. <laughs>
Yeter gibi ya.
Karizma gitti.
Hasta hasta etmeyelim onu.
Ben hasta olacağım. Üşüyen benim anne.
Sana da tutayım mı su?
Yok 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 yok. Sağ söz. Bitti. Şimdi gofret en kötü yere geldik.
Durulanma zamanı.
Dur anne. Şimdi banyo. Cumhur abi çağırsaydı. Aa, o biliyordu. Tut tut tut. Tamam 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 oğlum.
Cumhur abi sanki banyo mu yaptırıyor? Nereden bilsin?
Yazık garibimin haline bak. Oy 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 oy.
Doktor hanım dediğinde inanmalıydım. Çeneyi dayadı iyice.
Bence de artık bayağı bir sıkıldı. Tamam oğlum, bitti bitti annem bitti.
Tamam.
Kafayı tutayım ben son.
Dur şu tarafa da tut bir.
Bence de.
Çok yaşa. Pişt. Anne. Son tut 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 tut. Tamam bırak. Sakin.
Gofret tamam, hepimizi yıkadın oğlum, yetti.
Sakin. Sakin tamam mı? Tamam. Bit bitiyor az kaldı. Tamam.
Tamam mı, yeter mi?
Şu sarılışa bir bak ya.
Tamam. Sakin. Sakin. Sakin.
Tamam, bence yeterli artık.
Kafasını son bir kurul durulayalım, kafası köpüklü kaldı. Bekle.
Kızacak ama çok kızacak.
Anne kızsın ne yapayım? Aa!
Sen bana niye kızıyorsun?
Sen de
Al. Kulağına kaçırma.
kulağına kaçırmıyor.
Tamam.
Tamam.
Murat havlumuzu ver.
Çok yaşa.
Havlu mu?
Havlusunu ver. Oraya yanına koydum. Tamam mı Nurettin? Kapatayım mı gözünü?
Tamam anne kapat.
Al.
Bitti oğluşum.
Gel hadi. Kaldır sarıyı.
Tut, tut, tut. Al, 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 al.
İyi misin? Ha? Balım? İyi misin? Tertemiz oldum. Nurettin <laughs> sen yıkan da çık buradan.
Sen de mi gülüyorsun düşün?
Şuna bak, fare. Fare gördün mü hiç bak? Çok tatlı oldu.
Bir bakayım.
Uuu.
Dur bir sabit tut bakayım.
Anne, onu bir saç kurutmayla kurut.
Önce bir havluyla bir kurulayım.
Evet.
Tamam.
Bak.
Bugünlük maceramız bu şekilde sevgili arkadaşlar.
Bana nasıl sarılıyor?
Kuruladıktan sonra tekrar size göstereceğim.
Kuzum. Evet.
Seni yerim yerim.
Arkadaşlar banyosu bitti. Nurettin duşa girdi haliyle çünkü berbat oldu. Gofret'in son durumu bu şekilde. Bakın başındaki kırmızılıkları görüyor musunuz? O yüzden yaptırdık banyosunu. İğne yapıldı biraz önce. Sonrasında da işte banyosu. Şimdi oraya özel kremleri var. Onları kullanacağız. Ee, evet. Ee, ilk etapta şu geliyor. Bulaşıcı mı? Şu ana kadar bize hiç bulaşmadı. Çünkü geldiğinden beri böyle bir sıkıntısı var.
Ama bize bulaşmadı. Sanırım bulaşıcı bir şey değildi. Çünkü veteriner de öyle söylüyor. Bulaşıcı değil diye bulaşmadı. Çok şükür hiçbirimizde bir şey yok. Ama yine de tedbir amaçlı Nurettin duşunu alıyor güzelce. Biraz sonra ben de çamaşır suyuyla yıkayacağım oraları. Her ihtimale karşı bir şey olacağını düşünmüyorum. Bulaşsaydı şimdiyece bulaşırdı. Balkon sıcak diye balkona çıkardım. Çünkü saç kurutma makinesinden korktu. Korktuğu için de balkonda şu an kendini kuruluyor.
Tospik.
<laughs> İyi misin? Aldın mı güzelce duşunu?
İyiyim iyiyim aldım. Bu hayvan bak üşüyor şu an. Bu hayvanı sıcak bir yere koy.
Burası sıcak.
Değil.
Burası sıcak.
Değil.
İçeri daha serin.
Tamam, bana göre daha sıcak bir yere petek yakalım gerekiyorsa.
Oğlum durmaz. Kendini kuruluyor o şu an. Kremini getir. Kremlerini yine de sürelim kremlerini. Tamam mı?
Dur bakacağım ensesine ben.
Hı, şu an iyi görünüyor.
Şimdi mevzusu ne biliyor musun?
Ha.
Kuruyacak.
Evet.
O bir tane küçük bir şu kadar bir şey verdim ya sana.
Tamam, o parazit şeyi yıkandığı için değil miymiş?
O nerede? Değil, değil, değil. Başka bir şey.
Ha.
O ense şuraya damlatılacak.
Tamam, kuru, kurusun önce, ondan sonra.
Evet, zaten o yarın.
Makineden korktu, beni tırmaladı. Ben de balkona getirdim sıcak diye.
Kurutalım. Beni tırmalasın, kurutalım. Bana nasıl sarılıyor ama?
Aa, çok, çok korkuyor makineden sesinden. Biliyorsun süpürgeden korkuyor ya. Ondan da çok korktu. Biraz önce havlu kağıtlı üzerine sürdüm. Su akmıyor. Sadece tüyleri birbirine yapıştığı için öyle görünüyor. Şu an e, şeye benziyor Nurettin.
Fare.
Splinter Usta'ya benziyor. <laughs>
Bana nasıl sarılıyor ama?
İşte yazık garibim korktuğu için.
Seni yerim. Seni yerim.
İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Normalde o duşakabinin orada oturuyordu sürekli, gidip artık hiç yaklaşmayacak. Ha oğlum?
İyi iyi. Ensesini tertemiz ettim ben onu.
O zaman kremi sürmüyoruz. Damlayı mı damlatıyoruz?
Tamam.
Tamam, damlasını iyice kurusun, öyle damlatalım.
Şimdi bu arkadaş kuruyacak. O kulak damlalarının birisi büyük olan günde bir kere sabah, öbürüsü e, aradan yarım saat sonra, öbürüsü öğle akşam, sabah öğle akşam yani.
Hı hı. Tamam, sen nasıl olsa öğrenmişsindir.
Öyle.
Ona göre yapacağız tedavisini küçük beyin.
Beş gün sonra tekrar gideceğiz.
Beş gün sonra kontrolü var.
Hı hı.
Arkadaşlar gofreti garibimi annesinden çok erken ayırdıkları için maalesef çok erken ayırmışlar. Daha bir aylık bile değilmiş. Bize satılırken, yani bizim aldığımızda iki aylık denildi. Ama bu garipleri çok erken ayırdıkları için annelerinden, karaciğerden gelen rahatsızlıklar bunlar. Çünkü hazır mamalar, anne sütü almadığı için böyle sıkıntılar oluyormuş ve çok yaygınmış. Veterinerimiz öyle söylüyor. Yani mümkün olduğunca anne sütü almaları gerekiyor. Evet, Gofret'in banyo macerasını izlediniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.